Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bu bizim ilk videomuz olarak devam edeceğiz. Bugün sizlerle beraber tanıtım videosu çekeceğiz. Bu kanalı ne için açtım diye sorarsanız, hayalim kreatör olmak. Kreatör. Ay, konuşmayı unuttum. Kreatör olmak. O yüzden ilk 50 abone yaparsınız beni, canlı yayın açacağım. Sonra 100, sonra 150 diye inşallah 5000 olacağız. Şimdi tanıtım videomuza geçelim. Ben Tuana, adım Tuana. 13 yaşındayım ve hayalim kreatör olmak. Bu oyunu bir 4-5 ay oluyor oynayalım. Ve hesabımı geliştirmeye çalışıyorum. 20 seviye oldum. Sizlerle beraber canlı yayınlarda video çekeceğiz. <clears throat> Bu kanalı böyle eğlence amaçlı kurdum. Kreatör olmak için kurdum mesela. Ben önceden hesabımı geliştirdim ilk başladığım zamanlar. Sonradan kreatör ne demekmiş, nasıl olunur onları öğrendim. Eskiden 500'dü ve çok kolay olunuyordu ama artık 5000 olduğu için biraz zorlanıyoruz. Artık kreatör olmak istiyorum. Çünkü hayalim kreatör olmak dediğim gibi. <clears throat> İnşallah burada bir 50 abone olacağız. Canlı yayın açacağız. Ben canlı yayın için başvuru yapacağım. Sonrasında çekilişler yapacağız. Video mesela hesap tanıtımı falan yapacağız. Bu şu anda benim yedek hesabım gibi. Ana hesabımla ben bu hesabı paylaşacağım. Hangisinde iyi olursam onu artık ana hesabı olarak kullanacağım. Benim adım o yüzden gördüğünüz üzere Tunis TV. Benim önceki hesabım dediğim gibi Tunis TV. Canlı yayın açabilirsek çok mutlu olurum. Beni 50 abone yaparsanız da çok sevinirim. İlk videomuzu fazla uzatmadan, sizi sıkmadan paylaşmak istedim. Kanalıma abone olup beni 50 abone yaparsanız çok sevinirim. Çünkü canlı yayın açacağım. Buradan sizleri hep öpüyorum. <clears throat> Hoşça kalın. Şöyle bay bay işareti de yapalım. Hoşça kalın.